Bildiğimiz dünya artık eskisi gibi değil. Hayatımız giderek değişiyor. Çevremizdekiler kabuk değiştiriyor. Peki bu her şey daha da kötüye gidiyor demek mi? Tabii ki hayır. Bu, her şey yeniden başladı demek oluyor. Değişim, dünyanın dönüş hızıyla bile yarışıyor. Belki hala ulaşmaya çalıştığımız yer aynı ama gittiğimiz yollar bambaşka. Dijital çağ, herkesin her şeyi yapış şeklini değiştiriyor. Bu da sonuçları daha önce hayal bile edemeyeceğimiz noktalara getiriyor. Tüketicilerin markalardan beklentileri giderek artıyor. İletişim dediğimiz şey, diyalog olmaktan çıkıp yerini hikaye anlatımına bırakıyor. Sadece bunu iyi yapan markalar kazanıyor. Yeni dünya düzeninden her şey gibi etkinlik tasarımı da etkileniyor. Artık eski adetlerin yerini yeni inovatif, yaratıcı uygulamalar alıyor. Bilgi, uzmanlık, anlayış, samimiyet ve pozitif enerji şimdi yaratıcılıkla birleşerek sınırsız potansiyelini keşfediyor. Bugünün dünyasında etkinlik tasarımında yeni bir çağ başlıyor. Bu çağa ayak uydurmanın tek yoluysa harekete geçmek ve sınırları zorlamak. Çünkü her sınır yeni bir sınırsız yaratır. Sınırsız olun.